Don't put your left behind.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bu videoda sizlere programsız intro nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Bir siteden yapıyoruz. Google arama motorundan. Size altta zaten linkini vereceğim ama yine siz yazarsınız. Panzoid.com. Bu link yalnız Clipmaker 2 yazınca geliyor program. Şimdi intro yapmak için ilk olarak şuradan bir tane intro seçiyorsunuz. Mesela şunu seçiyoruz. Yükleniyor intro. Bu ekrana gelecek, şuradaki ekrana. Gelsin. Biraz internette bir şey olduğu için. Şimdi ben bunu seçtim. Şu göz işaretini tıklayıp oynatmak. Evet. Bu intromuz. Bunu değiştirmek için burada Panzoid yazıyor. Onu değiştirmek için arkadaşlar Panzoid'in burada text Panzoid yazacak. Bunun üstüne gelip kendi kanalımızın ismini yazıyorsunuz. Mesela ben name yazıyorum ya da Game Room yazayım. Room yazıyorum. Evet. Şimdi burası Game Room oldu. Baştan bir izleyelim. Şimdi yazının olduğu yere getirelim bir videoyu. Tamam. Burada Bebas diye bir yazı fonu seçmiş. Biz bunu değiştirelim. Bu çok büyük. Gerçi bunu küçültürüz aslında. 10 yaparsak mesela Game Room böyle değişik oluyor bu. Birleşik. Mesela bu iyi işte. Bunu tekrar 25'e getirelim. Tamam. Şimdi baştan izleyelim. Yazı tipini falan değiştirdik. Burada işte height, yükseklik falan var. Bunları ben de daha henüz çözemedim. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi biz bu introyu yaptık. Başka bir tane daha yapalım buradan. Mesela şunu yapalım. Güzel bir şey benziyor. İzleyelim bir videoyu baştan. Nasıl bir şey buna bakalım. Yükleniyor yine. Biraz bu işlem bazen bende uzun sürüyor. Şimdi geldi, yine göz işaretine tıklayıp Güzel bir intro yani. Hani iyi. Bakın burada Minecraft da var. Minecraft'a bakalım. Bunu da değiştirebiliriz isterseniz. Hemen gelsin bir. Hemen göz işaretine tıklayıp bunu yapalım. Minecraft daha çok izlendiği için bunu yapalım. Minecraft daha yani önde olduğu için. Hemen göz işaretine böyle. İşte böyleymiş. Yine tekrar Panzoid yazısına tıklayıp burayı Game pardon Room yapıyoruz. Böyle oldu. Minecraft yani kalsın, bir önemi yok onun. İzleyelim. Evet arkadaşlar, mesela ben bu videoyu şimdi nasıl kaydedeceğim? Burada görüyorsunuz indir yazısı var. Burada Start Video Render. Bunlara hiç dokunmayın buradaki diğerlerine. Start Video Render dedikten sonra bu yüklenecek. Daha sonra bunun yüklenmesi biraz zaman alıyor. Yüklendikten sonra buraya kendisi bir sekme açacak Panzoid diye. Pardon, Clipmaker diye. Clipmaker'dan buraya bir şey inecek. Link. Yani hani indirme setuplarında bazen geliyor ya, ondan inecek. Daha sonra siz onun üstüne tıkladıktan sonra video açılacak. Videoyu nerede bulabilirim diyorsanız bir dosyaya girip indirilenler kısmında video oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım işinize yaramıştır video. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.